Kafamı yere eğdim.
Selamun aleyküm hanımlar, ne yapıyorsunuz?
Aleyküm selam, yufka açıyor.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol, hoş geldin, gel buyur.
Bu ne yufkası şimdi, sorma sayıp?
Kış yufkası.
Kış yufkası. Bacım sen ne yapıyorsun orada?
Ben meze yapıyorum.
Bezelerini yapıyorsun.
Meze yapıyorum ben.
He. Bu çatı ne kadar güzelmiş ki böyle. Gece gündüz böyle bu şekilde.
Işıklandırması olduğu için böyle parlak oluyor gündüz gibi.
Bacım senin işin daha zor ya bacım.
En güzel benim iş kız.
Ateşin başında hey gidi bacım. Yanı baş.
Güzel, çok güzel bu iş.
Çok güzel, evet, belli odunların içinde. Bacım yufkayın, yufkanın peşinde.
Ne yapayım, ne yapayım?
Ah bacım, ah bacım, yandın ateşin içinde. Şöyle şu yaptıklarınızı da çekeyim mi şöyle şu şekilde?
İyi olur.
Maşallah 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 maşallah. Buna ne koydunuz siz şimdi bu yufkanın içine? Berekete bakın.
Un, su, tuz.
Berekete bakın. Bir yığın da burada var.
Evet.
Bir yığın da burada var böyle.
O da senin.
Bu benim mi bu?
Evet.
Bu bana mı yapıldı?
Evet.
Komşuda bir şey bize de düşer derler ya.
Ay, teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden. Allah sizin tuttuğunuz altın etsin. Ben bu çatıyı şöyle bir çekeyim bari. Bu sofranın sahibi nerede?
O sofranın sahibinin az işi çıktı.
He. Sofranın sahibi çıktı oradan ha.
Evet, az onun işi çıktı.
Hemşirem senin işin, senin işin en kolay senin işin.
Ya ben üç işten bir tutuyorum.
Üç işten bir mi tutuyorsun?
Üç işten bir. Hem açıyor hem yoğuruyor.
Nasıl üç işten bir tutuyorsun hemşirem sen? Yok, en zor şu benim bacımın işi.
Yapacak bir şey yok.
Bacım bir baksana, dön bacım, dön bana dön bacım.
Ben bakayım sana, hı, bakayım.
He bacım, seni niye bu kadar attılar ateşin başına?
Yok abi şöyle güzel güzel millete böyle güzel yapayım yani.
Ah canım bacım benim.
Ne yapayım?
Ateşin altında. Şimdi orada bir ne güzel bir ızgara olur. Közün içinde, meşe odunların içinde. He. Ben gittim şimdi sacın başına bacımla beraber aldım ızgarayı elime. Bacım şunları oraya koy. Bizde yufkayı böyle katlardan koyarlar. Tepsi yapacağın için. Tepsi yapmadığımız zaman da katlayıp götürüyor, koyuyoruz kolilere. Bu şekilde kalıyor. Ee, burada da ızgaranın üstünde onu kabartıyoruz. Utku şöyle yani buraya gel, ızgaranın üstünde.
Ben böyle çektim.
Izgaranın üstü gözüküyor mu?
Izgaranın üstünde gözüksün yavrum be.
Tamam. Böyle gözüküyor zaten.
Oh oh, elimi yaktı Allah. Heh. Şu şekilde. Ne yapalım, bize de varmış burada bir kısmet. Biz de değerlendirelim yani de bir çorbada aşımız bulunsun. Zor ama yemesi kolay. Şu, şu şekilde bunu kabartıyoruz ızgaranın üstünde. Diyorum. Bu şekilde böyle.
Bu şekilde bizim yufkalarımız. Katlıyoruz kabarık kabarık. Şu şekilde közün üstünde pişiriyoruz bunları. Evet Utkucuğum. Şöyle katlayayım. Bu şekilde. Bunlar bize gidecekmiş. İstanbul'a gidecek bu yufkalar. Evet, sıcak su, su şeyin başında biraz yanıyor ama insan camı olmasa çok daha çok kötü olacağız bu çatıda. Soğuk değil hava, sanki böyle yaz ayından Haziran Haziran ayı gibi bir sıcak var köyde bu, bu sene. Sıcak sobanın başında insan ne dediğini anlıyor mu? Şöyle közleri çekiyoruz. Izgarayı üstüne koyuyoruz. Burada bunu pişireceğiz. Ver bacı onu bana. Hemen ver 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 ver, ver bacı. Heh. Böyle kabartıyoruz bunları ızgaranın üstünde. Şu şekilde. Kabartıp sacın üstüne atacağız tekrar onu. Onu alacağım aşağı. Tekrar çeviriyoruz. Her iki tarafının bir güzel kabarması için. Hamurumuz da güzel mayalanmış. Hanginiz yoğurdu hamuru?
Ben yoğurdum.
Ellerine sağlık gülüm.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık gülüm. Şunu at bacım oraya, sen onu bunu alayım ha. Şu, döner gülüm orada. O orada döner. <coughs> Heh. Nasıl güzel oluyor mu Utku? Güzel gözüküyor mu?
Güzel gözüküyor.
Oy canım benim. Abası gittikten sonra bana o yardım edecek burada.
Evet.
Abasını pazartesi gün yol edeceğiz. Yufkaları göndereceğiz abasıyla. Dikeceğim mi?
Allah bereketli yedirmek nasip etsin.
Sen şunu al ver bana. Bacı yufkalar bitti.
Yufkalar bitti. En sonunu gözlemeye bıraktık. Akşam akşam ağzımız tatlansın diye.
İçine ne koyuyoruz? Maydanoz ama gerek gece karanlık olduğuna maydanoz alamadım size.
Evet, maydanozu herkes yemediği için, bir de akşam karanlığı olduğu için içine yağla e, çökelek koyduk tereyağıyla.
He. Evet. Ama benim büyük bacım yandı yandı sobanın başında, ocağın başında yandı yandı yandı.
Yerken şimdi ağzı tatlanacak.
Bacı sen ne ettin? Götürdün mü? Çulun üstüne serdin mi?
Serdim, hepsini yerleştirdim. Sadece paketlenmek kaldı.
Utku da Utku'yla bize de yemek düştü.
Evet.
Oy canlarım benim.
Paketlenecek, ondan sonra yenecek.
Canlarım benim, canlarım benim. Burcu, sen de tam köy kızı oldun kızım. Dön beri biraz bir dön bana bir, bir gülü.
Seni doyurmak için yapıyorum işte.
Oy canım benim. İstanbul'a gidince anasına sabah kahvaltısı hazırlayacak onlarına. Evet. Bacı sen niye ayağa kalktın pişirmek için onu? He bacı.
Ateş oturuyor. Ateş otururdum ateşe. E?
Olsun da kardeş olsun be. Ne güzel bir arada geçirmek böyle. Akşam akşam, gece gece ha. Hay gidi hay. Bacım sacın üstüne atıyor gözlemeleri. Bunları şimdi sıcak. Böyle bunları tek tek seriyoruz. Kuruyunca toplayacağız onları. Rüzgarlanacak çünkü bunlar çatıda. Şu şekilde seriyoruz. Yaparken de bunun bu arasını ıslatıp açıyoruz. İster peynir, ister patates kavurması, ister kıyma, ister canınız nasıl istiyorsa o şekilde yapabilirsiniz.